İyi hocam.
Kaça gidiyordunuz siz?
dokuz, lise bir.
Evet. Okulunuzda Kur'an-ı Kerim dersi var mı?
Yok. Din dersi var da Kur'an yok hocam.
Mesela dün Regaib gecesiydi değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim, şimdi çocuklar size şunu anlatayım ben. Bakın Türkiye'de seksen iki milyon insan yaşıyor değil mi? seksen beş milyon belki hatta. Misafirlerle beraber yüz milyon. Yani bu yüz milyon insanların arasında inan ki beş milyon insan Kur'an-ı Kerim'i ya düzgün okur ya okumaz. Bak. Hani biz seksen beş milyon nüfuslu olan insanlarımızdan bahsedelim. Bak ben online ders veriyorum. Ben lise mezunuyum. Açık öğretim liseden mezun oldum. Profesörler benden Kur'an dersi alıyor. Öğretim görevlileri Kur'an-ı Kerim dersi alıyor. Mesela sizin hayal ettiğiniz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim görevlisi benden Kur'an-ı Kerim dersi alıyor. Ve öyle zor okuyor ki inan okuyamıyor. Ama bu adam profesör. Sizin hayran kaldığınız ne bileyim çok onlar bile Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı var. Yani zengin olmuşlar, paraları var, e, her şeyleri var ama Kur'an'dan mahrum. Size ben bir hikaye anlatayım. E, bir tane bayan aradı beni. E, dedi ki e, babaannesi vefat etmiş. Babaannesi vefat etmiş. Hocam dedi ben Anadolu yakasındayım. Sancaktepe'de. O Avrupa yakasında. Fatih tarafında. Dedi ki biz dedi her cuma günü babaannemin e, her cuma günü bütün akrabaları toplanıyor. Cuma namazı kılındıktan sonra bir tane imam tutuyorlar parayla. Her cuma günü babaannesinin kabrinin başında Kur'an-ı Kerim okutuyorlar. Yasin. Ve paralarıyla okutuyorlar. Dedi bu hafta bu hafta dedi e, şey gelmiyor. Nedir o? E, hocamız dedi memlekete mi gitmiş, bir yere mi ne gitmiş? Neyse artık. Dedi siz gelir misiniz dedi. Kaç para isterseniz veririz. Araba size göndeririz. Ben direkt ne geldi aklıma biliyor musun? Hani direkt şu gelmedi aklıma benim. Ha beni çağırıyorlar, para kazanacağım. O gelmedi. Kadına da kadın da diş diş hastanesi var. Özel diş doktoru ve diş kliniği var yani. Direkt aklıma ne geldi biliyor musun? Dedim hanımefendi ben dedim şu an neye üzüldüm bili- biliyorsunuz mu?
Sülaleniz dedim toplanıyorsunuz hep beraber ve bir kişi Kur'an okumasını bilmiyor. Size bu günah yeter dedim ya. Benim dedim oraya gelmem önemli değil. Cuma günleri bir hoca tutup para verip e, şey değil. Yani düşün, akrabalarınız her cuma günü erkek olsun kadın olsun bir kişi belki orada her gün demek ki her cuma yirmi otuz kişi toplanıyor. yirmi otuz kişi hiçbiriniz Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorsunuz. Ne kadar ayıp değil mi? Utanmıyorsunuz. İnan bana söz verdi. Kadın yerin dibine battı. Dedim ben dedim eee, oraya gelemem dedim. Uzak. Mevzu para da değil. Yani parayla çağır, çağırdılar beni, ben dedim gelemem. Ama ondan önce şunu söyledim. Bunları söyledim yani. Kadın bana söz verdi. Dedi hocam dedi bu anlattığın dedi çok dokundu bana. Dedim gerçekten dedim ya yirmi otuz kişisiniz. Babanız ölecek, dedeniz ölecek, babaanneniz ölecek ve hiçbiriniz Kur'an okumasını bilmiyorsunuz. Siz yaşamayın. Yaşamayın daha iyi. Yani hadiste ve bunu da söylüyor. Kur'an-ı Kerim bilmeyen, kalbinde Kur'an-ı Kerim bilmeyen ölü gibi harap olmuş bir ev gibidir diyor. İnan var ya gençlik ölmüş ve okullar zaten rezil halde. Ee, Kur'an-ı Kerim bilmemek değil. Kur'an-ı Kerim'i hem bileceksin hem de okuyacaksın, yaşayacaksın. Yani biz bugün yarın öleceğiz. Bir kıyamet geçen e, size yakın Konya değil mi şey? E, Konya'dan Maraş yakın. Bak kaç bin insan öldü değil mi? Ölüm aniden tak diye gelir. Bilemezsin ne zaman olacağını. Yani Kur'an-ı Kerim'den tabii ki e, ne var? Toplum Kur'an'dan uzaklaşmış. Kur'an-ı Kerim ne ya? Hani hiçbir işe yaramıyor. Sen şimdi sabah sekizinde okula kalkıyorsun matematik dersine. Çünkü diploma alacaksın, para kazanacaksın. Ama Kur'an-ı Kerim ne işe yarıyor? Hiçbir şeye. Yani bir geleceği yok. Bir imam olmayacaksan zaten bir şey yaramaz. Yani niye okuyacağım ki? Kur'an her yerde okunur ya. Halbuki sen yeryüzünde Allah Teala'nın tek istediği şey Kur'an-ı Kerim. Tabii ki ilim sahibi olun, fen, edebiyat, matematik, o şu bu onlar da lazım. Ama Kur'an-ı Kerim'le kıyas hiçbir şey olmaz ki. Profesör olsan ne olacak ki? Hakim oldun, savcı oldun.
Allah'ın kurallarına göre nasıl şey yapacaksın? He? Diyelim ki Ahmet hırsızlık yaptı. Şahidin var mı? Yok. Ama birisi dedi ki aa ben gördüm. Ya işte Kur'an'ı bilmeyen insan ahmaktır. Kur'an'ı yaşamayan insan da ahmaktır. Şimdi diyeceksin ki ya herkes, herkes de ahmaktır bu hal. Yani herkes diyorsun ki herkes Kur'an okumasını bilmiyor ya da çoğu bilmiyor. Yüzde seksen, yüzde doksan gerçekten bilmiyor. Bilenler de o yüzde doksan Türkçeden biliyorlar böyle hani Subhane Allahümme geldi gitti. Şehadet getirmesini dahi bilmiyorlar ya. Çoğu. Eşhedü en la ilahe illallah bir şeyler diyorlar. Yani babaannesinden duyma, dedesinden görme. Ama biz bunun için yaratılmadık ki. Yani çok kötü bir şeydeyiz. Bir de bir de şu var. Kur'an'ı Allah sevdiği kuluna gerçekten nasip ediyor. Yani zorlanabilir insan. Çünkü görmemişsin. Öyle bir hayat var ki kafeler, kızlar, ne bileyim sokak, cadde, pazar. Yani ya biz hiç bir şey görmedik, bir sıkıntı çekmedik. Sen Suriye'de yaşadın mı? Filistin'de yaşadın mı? Gazze'de yaşadın mı? Bu keyfin sonu ne olacak yani? Her şey önümüzde. Yani biz çok kötü bir duruma gidiyoruz yani. Allah belki bizi onlardan daha kötü bir duruma koyacak. Çünkü vurdum duymaz biz nesil olduk. Önemsemiyoruz. Allah varmış, Kur'an varmış, yok şeymiş, yok buymuş. Ve her şeyimiz ihanet olmuş. Her şeyimiz kaptı katli olmuş. Kırk ayak gibiyiz. İşimiz, aşımız, ticaretimiz, ahlakımız, her şeyimiz bizim bozuk. Bize bunu dur diyecek de insan da yok piyasada. Kalmadı yani. Bize doğruyu gösterecek yok yani. Öğretmenler de Hababam sınıfı gibi dersi veriyor, kaçıp gidiyor. Onların da bir şeyi kalmadı. Ne olacak ya? Bu insanların hali ne olacak yani? Bari bakın anneniz uğraşıyor kadıncağız. Bir gayesi var. Çocuklarım Kur'an bilsin, doğru yolda olsun, efendi olsun, adaplı olsun, ahlak. Eğer siz Samandıra'da oturmuş olsaydınız burada okurdunuz yanımda, gelirdiniz bir saat ders alıp giderdiniz. Ama mesafe var, uzaklık var. O yüzden. E siz şimdi Konya'da yakın bir yerden gidin Kur'an dersi alın desek gitmezsiniz. Utanırsınız ya da atıyorum ee, nedir o? Gerek duymazsınız. O yüzden işte bu sevgiyle alakalı. Seveceksiniz. Allah bunu size sevdirecek. Siz de okuyacaksınız.
Yani başaracağız, okuyacağız, zorlanmayın. Bak geçen abdestin farzını sordum. altı dediniz, yedi dediniz. Bu ayıplama değil. Ama yani e, abdestin farzını bilmeyen bir insan benim için insan bile değil. İnsan bile olamaz yani. Bu adam okusa ne olacak? Yani mimar olsa ne olacak? Bilmem ne olsa ne olacak? Abdest almasını bilmiyor, taharet bilmiyor, gusül bilmiyor. Cunup cunup piyasada dolaşıyor. Ne bileyim, Allah yok kalbinde, Kur'an yok. Bak.